Türkiye'nin ilk yüzer L N G depolama ve yeniden gazlaştırma terminali Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla düzenlenen törenle hizmete girdi. altı ay gibi kısa bir sürede tamamlanan tesisle birlikte elli bin konutun doğalgaz ihtiyacı karşılanabilecek. Törende konuşan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bu tesis sayesinde ülkemizin doğalgaz ihtiyacının neredeyse onda birinin karşılanabileceğini söyledi.
Etki Yüzer L N G depolama gazlaştırma terminalinin altı ay gibi kısa bir sürede hizmete alınmış olmasını çok çok önemli görüyorum. Enerji alanında Türkiye hem tüketiminin artması hem de geçiş güzergahı özelliğinin güçlenmesi sebebiyle sürekli yeni yatırımlara, yeni projelere ihtiyaç duyan bir ülke. Açılışını yaptığımız Etki Limanı Yüzer L N G depolama ve gazlaştırma terminali tek başına bize ülkemizin doğalgaz ihtiyacının neredeyse onda birine karşılık gelen bir arz imkanı sağlıyor.
Kolin Grubun kurduğu, Kalyon Grubun da Eylül ayında yüzde elli ortak olduğu Etki Liman İşletmeleri Doğalgaz İthalat ve Ticaret A Ş tarafından altı ayda devreye alınan L N G depolama ve yeniden gazlaştırma tesisi, Türkiye'nin ilk yüzer tesisi olma özelliğini taşıyor. Toplamda iki yüz otuz sekiz metre uzunluğu, kırk dört metre genişliği ve yirmi altı metre yüksekliğiyle yüz kırk beş bin metreküp L N G kapasitesine sahip tesis, seksen beş milyon metreküp doğal gazı depolayabiliyor. Bu tesisle ulusal şebeke sistemine günlük yirmi milyon metreküp doğal gaz verilebilecek ve elli bin konutun doğalgaz ihtiyacı karşılanabilecek.